Yok yok, iki tane yeter tamam. Oğlum çeksene beni, ne biçim tutuyorsun, açık lan.
Ben içeceğim. Ben de içmek istiyorum oğlum, açım.
Ciddi mi lan bu?
Git evinde ye.
E, benim yerime hepsini iç.
Hayır.
Oğlum ben bunu bir kere içtim yayınlamadığımız bir videoda. İğrenç bir şey bu ha. Oğlum iki tane çok olur lan. Vallahi kusarım ha.
İç iç. Şey adam.
Rocky Balboa birinci filmin ananı sikeyim, bir de sarısı patladı.
Bak orada horozun, horozun spermi de var orada bak.
Daha iyi sarısı patla, sarısı patlamasa hiç içemezsin. Löp diye gelir.
Eee ananınki oğlum.
O, be, o beyaz var ya orada. Horozun spermi o. Bak.
Oğlum pis pis konuşma ya.
Horozun spermi değil o, cahil ziraat mühendisleri var.
Sen görüyor musun neyi çektiğini Allah aşkına? Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı.
Şeyin döllenmesi mi lazım tavuğun yumurta üretmesi?
Bir şey konuşuyorum.
Hayır.
Rocky filmi çekilirken oğlum çok lan bu. Vallahi çok.
Adam bir şeyi kırdı. Arda abi izle izle.
İzleme abi, izleme.
Yumurta içecek yumurta. Yumurta içecek.
Hayır, tekte vurmazsan kusarsın. Tekte vur.
Abi burnumu kapatayım mı? Arkadaşlar şu yaptığım için
Oğlum burnunu kapatma, tadı zaten orada geliyor.
ne olur hakikaten ben acındırayım mı? Oğlum ben fakirim lan. Kanala abone olun. <laughs> Kanala abone olun ne olur lan. Kussam ne olur lan?
Hayır hayır.
Dip fondip.
Abi çok kötü kokuyor. Bozuk mu bu? Kaç günlük bu?
Yok daha yeni aldım abi.
Yemin et.
Geçen gün aldım. Bak bütün nefesini ver, tekte çak.
Herkese selam.
Berbat bir video girişiyle karşınızdayız arkadaşlar.
Hokkabazlığa başladı. Ben bu adamlara güvenip nasıl yola çıkacağım ya?
Şöyle yap, sen aç, biz öyle girelim ikimiz, tamam mı?
He. <laughs> Oğlum dur lan.
Hadi.
Herkese selam, ben Haktan Anıl. Bugün yine güzel bir challenge'a karşınızdayız. Yanımda Ali Eren EYBEY kardeşim var.
Bugün Haktan ve Bartu ezmesi yapacağım.
Ne ayak bu ya? Ve Bartu kardeşimle birlikte güzel bir challenge yapacağız. Ne challenge'ın adı ne?
Fıstık ezmesi.
Challenge'da bir barı e, curl şeklinde tutacağız. Biceps kasını çalıştıracak şekilde. İlk bırakan kaybedecek, en uzun tutan kazanacak. Challenge'ın sonunda kaybeden çiğ yumurta içecek bardaktan. Aramızda şu anda en formda olan Ali Eren. En kuvvetli olduğunu iddia edebileceğim Bartu. Ben biraz Küçük kalacağım aralarında. Bildiğiniz üzere yirmi bir günde on altı kilo verme videosundan sonra yavaş yavaş şişmeye başladım ama bok natürel.
Tamamen tamamen natural kardeşim.
Vallahi öttüreceğim bunları ya. Çok değişik hareketler yapıyorlar. Özellikle Ali sabahtan beri canımı sıkmaya başladı. Çok pis alacağım da kıyamıyorum.
Elimizden geleni yapacağız. Sonuçta burada bir yarışma, bir oyun oynanacak.
Evet.
Ee, biz de elimizden gelen o performansı koyacağız.
Tebrik ederim.
Sabahleyin cipsle uyansak da.
Evet.
Bu rakipler benim için çok kolay. Biraz daha güçlüleri getirin.
İnşallah arkadaki şarkılardan telif yemeyiz ha.
Hiçbir şey olmaz.
Bak ilk videodaki şarkılar kaldırıldı. Onlar da salonda çalınanlardı. Ama direkt şarkıyı fon müziği olarak koydum. On, bu bir şey olmaz herhalde.
Bak ya benim.
Biliyorum da kaç?
kırk bir.
kırk bir mi? Pumplı hali.
Ben bilmiyorum onu.
Güzel. Seninki kaç santim?
kırk üç falan herhalde.
kırk üç. Challenge'a başlıyoruz. Ali başlayacak ilk önce.
Ben mi başlayacağım?
kırk.
Taş kağıt makas yaparız ya.
Sen başla. Z barda kırk kilo takılı. on beş, on beş. Barda on kilo. Şimdi başlayacağız. Bakalım Ali kaç tane yapacak?
Tutma değil mi?
üç, iki, bir, başla. Z bar kırk kilo şu an. Sen niye oynuyorsun? Poz verme, yorulacaksın bak, laf edeceksin sonra.
Abi profilden çekiyorum.
Ya başlayacağım çekime. Ha bu arada güldürmeye çalışacağız arkadaşı. Ee, komik. Sen en çok...
Öyle sorumuz gelmiş sonunda.
<laughs> Ya bırak bu işleri. Ne?
Maşallah kardeşim. Kuvvetliyim baksana.
Harbi hormonla bu.
Bana bak bak.
Va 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 va. Bak hele va. Düşüreceğim bak. <laughs> Bak hele va. Hayır hayır abi ya. Gitti gitti. Dur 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 dur. Kaç saniye tuttu?
kırk beş oldu ama kırk dört kırk üç.
Ananın ki o.
Hadi lan.
kırk dört abi, kırk dört.
Of.
Tamam. Ali kırk dört saniye tuttu.
Ya birader güldürme olayı bozuyor ya.
Güzel. Hayır abi bir de geç başladık güldürmeye ya. Kim?
Aynen.
Sende mi sıra, ben mi yapayım?
Fark etmez.
Ben şunu bir geçeyim de abi Allah aşkına.
Tamam.
Dur lan bu kırk kilo ağırdır ya.
Kaç kilo var orada? on beş lira.
Çekiyor mu şu an?
yirmi yirmi
Çekiyor abi.
Yok ya.
değil mi? kırk kilo.
Yok on beş on beş on.
on beş on beş. Be bileğim, bileğim ağrıdı ya. Sıkıntı var ya.
Kayıtta mı şu an?
Aynen.
Başla.
Bekle. Kal ya kaldırdım. Başla.
kırk beşe düşür.
Düşür. İndir biraz. <laughs> Ne?
Oğlum.
<laughs> Reis.
Yani boşa <laughs> boşa kürek çekmek bu olur arkadaşlar. <laughs> Soru sormaya başladı. <laughs> O gitti gitti. Gitti reis, zorlama. <laughs> Bu ne? Bilen <laughs> gitti. Gitti. Kaç?
kırk beş çıkar. altmış altı.
seksen, otuz, otuz altı falan.
otuz altı.
Bir dakika bekle. Ee, seksen iki saniye değil mi? seksen ikiden seksen
kırk beş, sen kırk dört mü tuttu bu?
Aa, kırk dört tuttu.
kırk dört.
kırk dörtten seksen, seksen ikiden kırk dört çıkar.
Abi bir dakika. altmıştan kırk dört çıkar on altı. Artı yirmi iki otuz.
O sıra Bartu'da.
Oğlum turu nasıl atlıyoruz lan?
Sen niye sıfırlamadın ki kardeşim? Direkt sıfırla.
Zırt o.
Abi sıfırlayınca.
Ben de diyorum niye söyleyemiyor, hesaplayamıyormuş.
Haydi gel.
Adam.
Dakika başı soruyor. Kaç oldu?
Bum, elendiniz.
Ya siktir lan.
Tebrikler.
Hangisi? Nereden tutuyorsun?
Şu işten.
Tamam.
Ben oradan tuttum yani.
kırk beş aldığına emin ol. Haydi hazırsan başla.
Başla.
Tamam. Helal olsun kardeşim.
Tövbe yarabbim.
elli beş saniye. <laughs>
Ya gerek yok, anladın mı?
Evet. Al. Evet, yumurta nerede abi?
E, o sonunda yapacağız işte.
En sonunda mı?
En sonunda yapacağız. Ne abi, her set arasında bir şey mi yiyelim?
Tamam. İkin, ikinci oyunumuz ne?
Ne bileyim ama şimdi. İlk turun kaybedeni olarak ikinci tura daha iddialı başlamam gerekiyor.
Ben dedim seni fıstık ezmesi yapacağız diye.
Ya oğlum bak doğru konuş. Bu turda barfix demirine asılıp en uzun süre asılı kalan kazanacak, en kısa süre kalan yine kaybedecek. Oyunun sonunda en az puanı alan da cezayı çekecek.
Aynen öyle.
Başla baba, Bartu başladı.
Kaç?
Evet.
Aa geç durdu.
iki saniye geç durdurdum.
bir nokta altı.
bir sıfır altı.
bir, iki, üç başla. Ağlayacağım oğlum, bu ne hırs lan?
Aa, kötü oldum.
Oğlum çok...
Ellerime bak.
Şşş, a**ına koydum benim lan. Şşş.
Of, daha da dururdum da.
Ya dururdum ha.
Allah dururdum. bir otuz beş güzel.
Ha. Dururdum ama hep yapardım, hep eder.
Hadi Haktan Reis, geçme sırası sende.
Ay sikeyim amına koyayım ya.
Bence reisin hiç şansı yok bu konuda.
Arkadaşlar ben formu vallahi yeni yeni toparlamaya başladım.
iki, bir, başla.
Geç başlatma bak.
Hocam bu bıyığı hangi simitçiden aldınız? <laughs>
Abi vallahi olmadı ya.
Hocam bu bıyığı hangi kahveden aldınız? Çırpınan boğa.
Oğlum bak ama.
Kaza, kaza oldu.
Vallahi sikeceğim belanı amınım ya. Ya. Ya abi böyle bir şey, böyle bir şey olur mu ya?
Ge- iki saniye geç başlattım, norm durdurdum düştüğü için elli bir.
Benim ağzıma kamera sokuyorsun ya.
<laughs>
Ama bundan, bundayken niye bu kadar sakindin?
Ağlama.
Ya siktir git. Abi bu, abi bu, abi vallahi sinirlenmeye başladım.
Ağlama. Ağlama.
Oğlum <laughs> vallahi sinirlenmeye başladım Ali. Bundan niye bu kadar sakin?
Nasıl kapatıyoruz bunu?
E beni ne kapatıyor?
<laughs> Kapa şunu kapat.
Tövbe estağfurullah, konuşturma beni. Ya şaka bir yana vallahi bu kadar taciz etmedik yani hiçbirini. Ben dokunmadım bir kere. Adam geldi her yerime kamerayı sürtüyor, çok affedersin yani.
Hayır, dokunmadım, dokunmadım.
Ya nereye dokunmadın ya?
Dokunmadım.
Abi şeref sayısını alırım şu bebelere karşı, vallahi çarpacağım ikisini de ya.
Hocam bu barfiks olayının cezası neydi tam olarak?
Hocam. Yumurta alacağım.
Oğlum ha, ikisi de mi yumurta? Acı biber miydi?
Bir tane acı biber para yok, alamadık amına koyayım. <laughs>
Sir, sirke miydi hocam?
Sirke varsa yaparız.
Tam ne varsa artık.
Ya
Sirke güzeldir ha.
En kötü bir tane şamarımı yersin buradan.
tamam hadi.
<laughs>
Tamam bir dakika ya, ben bak böyle yapmıyorum ya. Atakan.
Kim diyor lan öyle?
Taklit yok, taklit yok.
Ali Biçim Bilal Hancı'nın taklidini yapıyor ya.
Oğlum taklit yok.
Kim?
Bilal Hancı'nın.
Ha. Bilmiyorum.
Size yemin ediyorum bak orada bir eh, orada bak, <laughs> orada bir gram bile gücümü kullanamadım.
Atakan.
Full ellerim terledi bunların yüzünden. Fark etmişsinizdir, sürekli oynayıp durdum. Yemin ediyorum minimum bak sırf ağla, ağladı demesinler diye itiraz etmiyorum. Bu challenge'ın aynısını bir ay sonra çeker miyiz?
Çekeriz.
Çek. Bir ay sonra arkadaşlar Bu videoya da sağlam bir like gelirse bunları s**eceğim burada bak.
Hareketlere çalışacak burada bir ay boyunca.
Ger gerçek anlamda s**. Hayır, siz o gün ne istiyorsanız onu yapacağım. Bak o kadar söylüyorum.
Evet, senden röportaj alalım. Neden kaybettin bu harekette?
Yani bu harekette neden kaybettim? Aslında elimden geleni yaptım ama bildiğiniz üzere benim biraz kilom fazla olduğu için e, gücüm yetmedi. Pençe kuvvetim yetmedi asılı kalmaya ve
Bakabilir miyiz pençelerine? Oo.
pençelerim biraz ufak ama güçlüdür aslında. Yani
Ya bu ikisi normal beni gördü mü salavat getiriyor. Vallahi salavat getiriyor ya. Ben mi başlıyorum?
Sen başlıyorsun.
Kronometre nerede?
Hadi Bartu.
Ha, ey yavrum ey.
duracak mıyız yoksa şey mi?
Bartu.
Aç aç. İki.
Sen çıktığın an. Aynen.
Göğüs kasları, ondan sonra e, latis, latissimus dorsi kası aktive oluyor.
Aa burada. Evet.
Oğlum ne anlatıyorsun?
<laughs> Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun diyor.
Pektor, pectoral major.
<laughs> Middle trapezler. Bartu uyanık ol. Aha dur dur.
Aynen.
Evet. Süremiz ne kadar?
bir yirmi beş.
Evet, bir yirmi beş.
Vay amına koyayım, üç saattir oradayım. Oğlum biriniz bunu kaybetsin, sonra da ben içeceğim zaten lan. Vallahi bir onur sayısı alalım ya.
Evet, sıfırla.
Evet.
Sıra bende galiba.
Buyurun Haktan Bey.
Ne buyurun yeni her şey mi?
Kronometre. Evet, iddialı bir konuşma alalım öncesinde.
Her zaman olduğu gibi yani biz bu sporla daha geçen pazartesi başlamadık.
Yapamazsam siksinler beni de.
Ee, bu, bu spora geçen pazartesi başlamadık.
Aynen öyle.
O yüzden aynen, aynen.
O yüzden içinden geçeceksin yani bu ağırlığın, değil mi?
Evet.
Haydi, haydi bakalım. Bas! İstediği gibi durabilir misin bunun üstünde ayaklar yere değmeden arkadaşlar? <laughs> Gayet iyi, gayet iyi bir süre. Gayet başarılı bir süre.
Sıkıldınız mı arkadaşlar?
Sıkıldık ama s**eceğim, hadi tamam. Bence yetmez.
Güzel, güzel. İyi. iki sıfır beş.
iki sıfır beş.
Tamam, ben başlayayım.
Evet. Hadi hadi acele et hadi. Bu sabaha kadar burada oyalanamayız.
Çok basit kanka, geçersin. Bir, iki.
Hayır hayır.
Evet, middle trapez, üst trapez, buradaki quad şeyler, e, pectoral major.
Major, minör, do, re, mi, fa, sol, la, lo, si, do.
Aynen.
<laughs>
Lo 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 lo.
Hepinizi geçeyim ondan sonra bırakın. Ben hiç yorulmadım ha.
Yak yorulmadın. Ali abi bir şey sorabilir miyim?
Evet hocam bak karın.
Ne?
Karın.
Karın diyor.
Öyle bir...
Karın ne diyor lan?
Amına öyle bir laf olur mu? Şöyle böyle mi söyleyeyim?
Daha dururdum da bunlar tırt olduğu için.
Bir şey diyeceğim, ben yalan söylüyorum yalnız.
<laughs> Geçmiş olsun.
Ama seni geçtim de.
iki kırk sekiz benim.
E, Ali Eren Eybey. Burada gördüğünüz üzere puan tab skor tablosu. Haktan Anıl Fitness.
Oğlum bana ayıp yaptınız ama.
Gayet başarılı bir puan.
Geçtiniz dediniz. Ben normalde...
B K elli dört, yüz altı, iki yüz altı, altılardayız.
Bu videoyu bir ay sonra bir daha çekeceğiz. Size söz veriyorum. Öyle bir form yakacağım ki hakikaten ikisini yan yana koyacağım üst üste yani.
Hiç şansın yok.
Ya sik hadi ya. Bak hakikaten öfkeliyim yani şu an.
Hiç şans.
Hak hakikaten öfkeliyim.
Hiç şansın yok.
Yani kameraya karşı öfkeli rolü oynuyormuş gibi gözüküyor olabilirim ama öfkeliyim. Yok yok. İki tane yeter tamam. Oğlum çeksene beni, ne biçim tutuyorsun açık lan.
Ben içeceğim. Ben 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 de içmek istiyorum oğlum, açım.
Ciddi mi lan bu?
Git evinde ye.
E, benim yerime hepsini iç.
Hayır.
Oğlum ben bunu bir kere içtim yayınlamadığımız bir videoda. İğrenç bir şey bu ha. Oğlum iki tane çok olur lan.
Olmaz.
İç iç.
Vallahi kusarım ha.
Şey adam.
Rocky Balboa birinci filmin ananı s**eyim, bir de sarısı patladı.
Bak orada horozun horozun spermi de var orada bak.
Daha iyi sarısı patla, sarısı patlamasa hiç içemezsin. Löp diye gelir.
Eee, ananın ki oğlum.
O, be, o beyaz var ya orada, horozun spermi o bak.
Oğlum pis pis konuşma ya.
Horozun spermi değil o, cahil ziraat mühendisleri var.
Sen görüyor musun neyi çektiğini Allah aşkına? Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı.
Şeyin döllenmesi mi lazım tavuğun yumurta üretmesi için?
Bir şey konuşuyorum. Oğlum çok lan bu. Vallahi çok.
Adam bir şeyi kırdı. Arda abi izle izle. Yumurta.
İzleme abi, izleme.
Yumurta içecek yumurta. Yumurta içecek.
Hayır, tekte vurmazsan kusarsın. Tekte vur.
Abi burnumu kapatayım mı? Arkadaşlar şu yaptığım için
Oğlum burnunu kapatma, tadı zaten orada geliyor.
ne olur hakikaten ben acındırayım lan. O ben fakirim lan. Kanala abone olun. <laughs> Kanala abone olun ne olur lan. Kussam ne olur lan?
Hayır hayır.
Dip fondip.
Abi çok kötü kokuyor. Bozuk mu bu? Kaç günlük bu?
Yok daha yeni aldım ya.
Yemin et.
Geçen gün aldım.
Bu video izlenecek aga.
Ee? Kusma sakın, sakın kusma, sakın kusma.
Mide suyu geldi.
Hayır hayır, yut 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 yut.
Lan yuttu mu?
Mide suyu geldi gene.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Abi çok iyi. Kapat baba kapat.
Afiyet olsun.
Abi peçete var mı?
Ben beş tane içerim.
Yarak içer. Aga ver şunu vallahi ver ya.
Ver lan ben içeceğim, ben de içeceğim. Amına koyayım ya.
Gel gel. Tamam tamam bakalım, sağ olasın, Allah razı olsun. Bakın babalar, arkadaşlar, babacanlar. Ben bunları yapacak bir adam değilim. Beni eşim, dostum, hısım, akraba izliyor. İçtiyse değişsin yani, abone olur. En sonunda zaten s**eceğim bir tanesinin belasını, hep laf ediyor. Hakikaten çarpacağım yani bir tanesini. Bu nedir ya? Laf edenlerin de çoluğu çocuğu bardan çıkmıyor, pavyondan çıkmıyor amına koyayım. Gel buradan gel. Vallahi diyorum ya.
Sinirlendi.
Ha öfkelendim ya. Herkes kendi aleminde. Karşıdakinin şeyi olsun yeter. Bir açığı olsun da yüzüne vuralım, götüne sokalım.
Doğru diyor.
Vallahi bak hem şu kadar fırsat bulsun. Yerin dibine itin götüne sokup sokup çıkarsınlar.
Nasıl ama?
Abi çok kötü, ağır kötü. Pis, sen harbi içiyor musun aga bunu? E niye şov yapıyor? Ya öyle zannettiğin gibi nötr bir tat değil ya. Hakikaten iğrenç.
Lise ikide falanım.
E şöyle geç.
Spor salonuna yazılmışım. O zamanlar dövüşüyorum işte, aynı zamanda da dedim biraz ağırlık kaldırayım. Protein tozu vesaire falan yok. Ulan dedim ne yapsam ne yapsam.
O, o, o zamanlar icat edilmemiş.
Hayır.
Ey yavrum ey.
Bende yok oğlum.
Ha, pardon.
Bak güzel yoldayım. Evdeyim. Üç tane yumurta kırdım. Beyazını pet şişenin içine aldım. Böyle pet şişenin içine. Bindim otobüse. kırk dakika yol gittim. Girdim salona. Bir buçuk saat antrenman attım. Çıktım. Salonda Fit Club'da hatta. Bildiğin o üç saat beklemiş yumurta beyazını böyle diktim diktim. Ondan sonra ya iğrençti birader.
Sensin.
Çok kötüydü. Yani beklemiş sıcakta bozulmuştu o yumurta. Böyle bir vesaire falan filan.
Bu da böyle bir anımdı.
Boktan bir yer.
Ben bunu nasıl paylaşacağım ya? Vallahi lan. Lan inşallah vallahi abone olun. Ali Biçim, Enes Batur, Orkun Işıtmak. Ulaştırabiliriz. Herkese ulaştırın bu videoyu. Ali Biçim seni çok seviyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz zaten. Büyük bir aile oluyoruz yavaştan. Hep beraber. Abanın, abanın abone butonuna.